yirmi üçte yirmi üçün bugünkü konuğu Zeynep. Hazırsan başlıyorum. Nerede doğdun?
Ankara.
Sabah insanı mısın, gece insanı mı?
Sabah insanı.
En sevdiğin mevsim?
Kış.
Çocukken ne olmak istiyordun?
Ressam.
Okulda en sevdiğin ders?
Maalesef yok.
Hobin var mı? Varsa ne?
Doğa sporları, özellikle de hiking, trekking.
En sevdiğin hayvan?
At.
Mutluluk nerede?
Mutluluk, mutlu olmayı tercih ettiğin her yerde.
Başarı için şart olan bir şey söyle.
İrade.
En çok seyahat etmek istediğin ülke?
İsviçre.
Hemen gidin izleyin dediğin film.
Amir Khan'ın Yerdeki Yıldızlar.
Eğer bir süper gücün olsaydı ne olurdu?
Bu dürüstlük iksirinin yarattığı etkide bir dokunuşum olsun isterdim.
En sevdiğin yemek?
Babamın patlıcan güveci.
En güçlü yanın?
Gözlemlemek.
Aldığın en iyi tavsiye?
Enerjini nereye koyarsan hayat orada gelişir.
Şimdiye kadar yaptığın en cesurca şey?
Değişmek.
Başarı senin için ne anlama geliyor?
Başarı, davranışlarımla ilham olabilmek.
Bu yıl içinde öğrenmeyi umduğun şey?
Yavaşlamak.
Sana ilham veren bir söz, alıntı.
Bu söz biraz karmaşık gelebilir, bir edebiyatçıdan alıntı yapacağım. Bulmak aramaktaydı ama o ararken aramadıklarını da buldu, uğruna sefere çıkmadıklarını da fethetti.
En çok kullandığın emoji.
Elleri böyle yapan kalp.
En sevdiğin kelime.
Şükür.
Son zamanlarda en çok dinlediğin şarkı.
Ellen Attias'tan e, You Are Not Alone.
yirmi üçü üç kelimeyle anlatır mısın Zeynep?
Özveri, arkadaşlık, keşif.